Gece itibariyle devam etti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da bölgeye gelerek incelemeler yaptı ve bilgiler aldı. Onun ardından kamera önüne geçerek bölgede çalışmalarının devam ettiğini, hummalı bir çalışma olduğunu, tüm ekiplerin bölgeye sevk edildiğini açıkladı. Sabaha kadar çalışmalar devam etti. Ancak dört kişiden herhangi bir izi bulunmadı. Sabahın erken saatleriyle birlikte gün aydınlandığında ekiplerin işi biraz daha kolaylaştı. Çünkü bölge sarp araziden oluşuyor. İki, iki büyük kayalığın ortasında bir yamaç arazide bulunan bir dereden bahsediyoruz. dört kilometrelik bir alan. Kameraman arkadaşımız şu an ekranlara getiriyor size bölgeyi. Bölgede çalışmalar devam etti. Tabii ki kayalık olması da arama kurtarma ekiplerinin işini oldukça zorlaştırdı. Sabahın erken saatleriyle birlikte de iki kişinin daha cansız bedenine ulaşıldı. Aradan yarım saat geçtiğinde bir kişinin daha cansız bedenine ulaşıldı. Sonrasında ise bir kişi için arama kurtarma çalışmaları şu anda görmüş olduğunuz gibi devam ediyor. Hemen göstermek istiyorum çünkü ekipler çok kalabalık, yoğun bir ekip var burada. beş kişinin cansız bedenine ulaşıldı. Ancak bir kişi için bölgede arama ve tarama çalışmaları devam ediyor. Dün gece itibariyle de bölgeye termal kamera getirilmişti. Termal kamera ile de bölge tarandı. Şu an itibariyle bir kişi için arama kurtarma çalışmalarının devam ettiğini açıklayalım. Bölgede çok hummalı bir çalışma var. Çok yoğun bir arama kurtarma ekibi çalışması var diyelim. Sözü Bursa'dan tekrar size bırakalım.
Orada da muhabirimiz Ahmet Akgül bizleri bekliyor. Hakikaten Ahmet, Dudaklı Mahallesi bir felaketi yaşadı dün akşam itibariyle. Sen neler aktaracaksın? Gün ağarır ağarmaz nasıl bir tabloyla karşılaştın?
Bursa Kestel'de yaşanan o sel felaketinin ardından tabii az önce de belirtildiği gibi arama çalışmaları devam ederken bir yandan da o felaketin en çok yaşandığı yerlerden birindeyiz. Kestel'de Dudaklı Mahallesi'ndeyiz. O noktada da temizlik çalışmaları devam ediyor. Dün akşam saatlerinden itibaren aslında çalışmalar başlamıştı. Olayın olduğu an, andan itibaren de çalışmalar başlamıştı ve şu sıralarda da çalışmalar yoğunlaşmış durumda. Dudaklı Mahallesi'nde olduğumuzdan bahsetmiştik. Maalesef bir kişi hayatını işte bu noktada kaybetmişti ve Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ekipler de bulunduğumuz noktada iş makinalarıyla yolun açılması için temizlik çalışmalarını devam ediyor. Hemen arka tarafta bulunan o dağdan selin etkisiyle birlikte kopan kaya parçaları ve toprak parçaları bulunduğumuz noktaya kadar geldi. Yaklaşık bir bir buçuk metre kadar da bulunduğumuz noktada yığınlar oluşturdu ve belediye ekipleri, AFAD ekipleri, Kızılay ekipleri burada hummalı bir çalışmalarını yürütüyor ve bölgede temizlik çalışmalarına başlandı. Tabii bir yandan da Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı ekipler de ev ev geziyor. O hasarın olduğu noktalarda gezerek e, hasar tespitine ilişkin tutanaklarını tut- tutuyor. Bir yandan da Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ekiplerin çalıştığından bahsetmiştik. Bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Kameraman arkadaşım Hayrettin Kavi'nin o noktayı göstermesini rica edeceğim.
Evet, ilk suyun temas ettiği, o selin temas ettiği noktalardan biriydi bu bulunduğumuz nokta. Hemen karşımızda bulunan kapı yaklaşık bir bir buçuk metre kadar toprağa gömüldü. Yan tarafındaki boş alanı görüyoruz ama aslında burası bo- bir boş alan değildi. Hemen devamında istinat duvarı bulunuyordu. Binanın dış cephesi bulunuyordu. O duvarda o selin etkisiyle o kadar şiddetliydi ki işte o selin etkisiyle o duvarda yıkıldı. Tabii sadece burası değildi, pek çok nokta vardı. Bir başka noktadan daha bahsetmek istiyorum. Kameraman açımdan da göstermesini rica edeceğim. Araçlar da tabii evler olduğu gibi araçlar da sular altında kaldı. Hemen karşımızda bulunan noktada beyaz bir aracı görüyoruz, binek aracı görüyoruz. O araçta işte selin etkisiyle sürüklendi ve sular altında kaldı. Tabii toprağa gömülmüş durumda. Birazdan da onun çıkartılma çalışmaları devam edecek. O noktada da yine iş makineleri de bulunuyordu. Tarım araç, tarım arazisi araçları da yine o noktada sular altında kalmıştı. Evet, bunu buradan e, çalışmaların devam ettiğinden bahsettik. Kestel'deydik. Dudaklı Mahallesi'nde selin en çok hissedildiği noktalardan biriydi ve burada da e, Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ekipler, AFAD ekipleri, Kızılay ekipleri hummalı bir çalışma yürütüyor. Dün gece geç saatlerden itibaren o olayın yaşandığı andan itibaren çalışmalarını yürütüyor. Bölgede temizlik çalışmalarına başlandı. Bir yandan arama kurtarma faaliyetleri devam ederken öte yandan da selin hissedildiği noktalarda burada da temizlik çalışmalarına başlandı. Yolların açılması çalışmaları devam ediyor diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.